Bağıl hareket kağıdında sekizinci soruyla devam ediyoruz. Soruyu okuduğumuzda akıntı hızının V A olduğunu, sabit V X ve V Y hızlarıyla yüzmeye başlayan X, Y yüzücülerini görüyoruz ve L noktasında ne yapıyorlarmış? Karşılaşıyorlarmış. Buna göre karşılaşma süresi, işte aşağıda sorular verilmiş. Karşılaşma süresi akıntı hızının büyüklüğüne bağlı mıdır diyor. Öncelikle bir bakalım. K ile M arasındaki, bakın, K L yolunu kim alıyor? V X ve V akıntı beraber yardımcı oluyor. Hangi sürede alıyor? T sürede alıyor. Peki L M yolunu kim alıyor? V Y eksi V akıntı hangi sürede alıyor? T sürede alıyor. Ben o zaman bunları şöyle birleştirirsem şöyle bir sonuca gidiyorum. K M uzunluğu ne çıkıyor bana? V X artı V Y çarpı ne çıkıyor? T çıkıyor. O zaman yüzücülerin karşı, yani bu uzunluk sabitse, şunlar da sabitse o zaman T süresi nedir? Akıntı hızından bağımsız. Ne diyeceğiz? Bunun için o zaman süre akıntı hızından nedir? Bağımsızdır. Peki akıntı hızı daha küçük olsaydı yüzücüler nerede karşılaşırdı? Şimdi akıntı hızı daha küçük olsaydı, bakın X yüzücüsünün aldığı yola D X diyelim. O zaman ne olacaktı? V X, özür diliyorum. Akıntı hızı daha küçük olsaydı yüzücüler nerede karşılaşabilirdi diye bize ne yapıyor? Soruyor. Ee, ikinci, ikinci soruyu çözümlemeden önce şunu söyleyeyim. Karşılaşma süresi ne yapmayacaktı? Süresi ve akıntıdan bağımsız olduğu için değişmeyecekti. Dolayısıyla X'in aldığı yol neydi hatırlayın. V X artı V akıntı çarpı neydi? T idi. Hatırlayalım. Şu ne? Bu sabit. Şu sabit. Ama bu ne yaptı? Dikkat edin. Ne yaptı? Azaldı. Akıntı hızı azaldığına göre D X'e ne yapar? Azalır. Yani K L arasında bir yerde ne yapacaklardı? Karşılaşırlar diyeceğiz. Peki bize bir şey daha söylemiş. Üçüncü soruda diyor ki K L eşittir L M ise. O zaman K L yolu kimdi hatırlayalım. V X artı V akıntı çarpı T idi K L yolu. Peki L M yolu kimdi?
L M yolu da V Y eksi V akıntı çarpı neydi? T idi. O zaman ben gerekli işlemleri yaparsam V Y'nin ne olduğunu buradan rahatlıkla bulurum. V X artı iki tane V akıntı olduğunu bulurum. Aralarındaki ilişkiyi ne söyleyebiliriz? O zaman V Y büyüktür V X ne yapabiliriz diyebiliriz.